Allah Allah. Kısalmıştır.
Kalçayı sık, parmak ucunu sık. Evet. Dikkat ele sık. Kalçayı düşürme, beli düşürme.
Ne? Bu mu? Vallahi mı diyorum lan?
Hani neyi? Ne?
Gerede kampını ayın on dokuzunda bitirdik biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim için çok verimli geçti. Ee, ilk etap çalışmaları kondisyon üzerine genelde zaten. Orada maçlar da yaptık. Hoca bu maçlarda takımı tanımaya çalıştı. Dolayısıyla Slovenya kampımıza e, belirlediği kadroyla ayın yirmi beşinde başlamayı hedefliyordu. İki gündür de testlerimizle çalışıyoruz. Bugün son antrenman. yirmi beşine kadar hoca izin verecek. yirmi beşine de Slovenya'ya hareket edeceğiz. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, biz altyapımızdan, altyapımızdan bir futbolcu, iki futbolcu, üç futbolcu çıksın diye dört gözle bekliyoruz. Bununla alakalı da ilk etap kampımıza altyapıdan arkadaşlarımızı getirdik. Hoca bunların arasından bize söylediğine göre kaleci Ahmet Burgaz'la Ceyhun'u ikinci kampımıza götürüyor. Diğer arkadaşlarımızı götürmeyi planlamıyor, götürmeyecek. Ee, dolayısıyla yirmi dokuz kişiyle gideceğiz kampa. Transfer devam ediyor biliyorsunuz. Hocanın değerlendirme neticesinde transfer söz konusu olup olmayacağına karar vereceğiz. Ee, biliyorsunuz bir de İlhan Parlak mevzusu var. İlhan Parlak'la e, görüşmelerimiz devam ediyor. Ankara Spor'da biliyorsunuz Bank Asya Ligi'ne katılmadı. Ee, İlhan'ı da kadromuza kattığımız zaman otuz kişiyle kampa gitmiş olacağız. Ve sakatlığıyla alakalı bir sıkıntı olmadığını gördük. Hoca Selim Teber'i kadrosunda görmek istiyor. Bu yönde çalışmalar yapacağız. Selim Teber'le anlaşmaya gayret göstereceğiz. Mustafa Sarp, Güven, Deyumi, İsmail İsa. Kendilerine şartlar sunduk. Şartları kabul etmeleri halinde devam edeceğimizi bildirdik. Kabul etmedikleri takdirde de kendilerine takım bulmalarını söyledim.
Onlar da bir müddet düşün, düşüneceklerini, sonra karar vereceklerini, sonradan kabul etmediklerini bildirdiler bana. Ben de onlara sorumluluklarımızı yerine getireceğimizi ama vereceğimiz bir hoca nezaretinde antrenmanlara devam edeceklerini söyledim. Şu an içinki durum bu. Takım takım bulurlarsa, takım bulurlarsa gidecekler. Bulamazlarsa hoca nezaretinde devam edecekler. Karabükspor hiçbir zaman, Karabükspor hiçbir zaman mükellefiyetlerini yerine getirmeyen bir kulüp olmaz arkadaşlar. Biz bir sözleşme yaptıysak her zaman yerine getiririz. Ama onlar da şartları yerine getirecekler.
Ana bitmiş lan gerek.
Adam paylaş, adam bak, adam bak, topa bakma, adam bak. Hey, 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 abi. Çık abi, çık abi, çık abi. Abi gel. Hayvan. Güzel. Hey. Çık hadi, çık, çık. Rahat, rahat.